Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar e, geçen videomuzda e, lol bebek açacağız dedik ve karşınızdayız. Hadi açalım. Hangisini?
Başlayalım. A piti piti, lastik, lastik, jimnastik. Biz size geldik jimnastik. Hamama da gittik temizlendik. Bizim öğretmen otomatik. Tik tik tik. Ve bu şekilde. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu nasıl açacağız anlamadım. Ben şöyle vereyim de ablam açsın. Ay yırttı. Oh my god, yırttı. Arkadaşlar bu poşetleri yırtmak istemiyorum. Çok güzeller. Bayılıyorum ben bu poşetlere. Bu bir bu bir yazı. Bu yazı gereksiz. Tabii ki. Aa! Ama arkadaşlar bunu yanımızda tutuyoruz her zaman. Buradan bir sticker çıkması lazım. Ne çıktı? <laughs> Arkadaşlar bizde olan ilk bebeklerimiz çıktı. Bir tane çok güzel bilezik. Ya benim en sevdiğim boyama, ben bunu boyamıştım bir sefer aşağıda buzdolabında ama yine de aynısı. <gasps> Sekiz bir tane lol bebekliği. Arkadaşlar anlamıyorum. Lol bebeğin oyuncağı niye yok? Yani oyuncağı dediğim, evet. Oyun kartı.
Kim bu?
Evet biliyorum. Ne olduğunu. Yine oyun kartı. Ay en sevdiğim kız yine. <gasps> Hepsini böyle böyle vereyim. Ve sonuncusu. Ablamın pakettekinin hepsini bitirdik. Ben video başlamadan önce yer, yer değiştirmiştim. Bana verelim. Arkadaşlar. Ee, Arkadaşlar bu bu kocaman ne? Bakar mısınız? Açıyorum hemen. Açalım. Ben açabilirim ya. Bebek gibi Arkadaşlar bununla bu aynı bebek. Adını bilmiyorum. Ama yani güzel bir bebek. Çok sevdim ben bu bebeğimi. Şimdi <laughs> arkadaşlar süper bir bebek çıktı. Çok beğendim. Çok da basit boyanmıyor diyebilirim. Bir tane kart. Arkadaşlar bu kart demin çıkmıştı. Yine mi çıktı? Yine bir scooter. Yine aynı scooter arkadaşlar.
Oh, oh, oh.
Bir arıza yaşanmış. <gasps> Mutlu çıktı arkadaşlar. Geçen videoki çektiğimiz o basamağıydı. Bu sefer ona şeyi bileziğimizi alalım. Bakın aynı bilezik. Yine bir arıza var. Aa, buraya bir Bebeğim. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Çok güzel. Bu ne için yarıyor? Şu anda ablam ne ne ne? Ben burada kimleri görüyorum? Oyun kartları arkadaşlar. Daha bunun üstü çok güzelmiş. Şu topusunun üstüne bayıldım. Tek bir kelimeyle. Wow. Yine oyun kartları. Arkadaşlar bir sürü oyun kartları var gördüğünüz gibi. Sakız. Arkadaşlar sakızları biz içinden biriktir, çıkan şeyleri biriktiriyoruz. Bu köpek de arkadaşlar. Arkadaşlar biz ablamın şeyinden unutmuşuz. Bir büyük bebek var. Kim bu?
Cozy baby.
<laughs> Arkadaşlar kim? Çok merak etmiştim kim olduğunu. Biz de bakmadık. Yani bunları yerleştiriyorum ben. Deminki kız bu kız galiba. Abone olmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Hoşçakalın.